Adım Sasuke Uchiha. Pek çok şeyden hoşlanmam. Ve özellikle hoşlandığım herhangi bir şey yok. İstediğim şeyse bir hayal değil çünkü bunu gerçekleştireceğim. Klanımı yeniden kuracağım ve belirli birini öldüreceğim. Şu an hiç çakramın kalmadığı doğru. Son katon saldırısında kalanın tamamını kullandım. Yine de seni öldürmeye hazırlıksız geldiğimi düşünmedin herhalde, değil mi? Şimdi istediğin gibi gerçekleştireceğim. Senin ölümünü bu jutsu yıldırımı yönlendirmeye yarar. Tek yapmam gereken şey bu gücü sana odaklamak. Gel! Gök gürlemesiyle bir yok ol. <laughs> Hala öğretmenimmişsin gibi davranmayı kes artık. Şu anda seni öldürmek için can atıyorum. Hepiniz gülüyorsunuz. Itachi'nin fedakarlığını hor görüp gülüyorsunuz. Her şeyden habersiz hep birlikte gülüyorsunuz. Gülüşleriniz bana küçümseyici ve alay edici geliyor. Bu kahkahaları feryat ve çığlığa dönüştüreceğim. Sanırım ne dersem diyeyim bir anlamı olmayacak. Kardeş olarak tıpkı eski günlerde olduğumuz gibi yakınlaştıkça ve seni daha iyi anladıkça sana bu denli acılar çektirmiş Konoha'dan da bir o kadar nefret ettim. Elveda. Sürekli, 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 sürekli ve sürekli ve sürekli ve sürekli ve sürekli ve sürekli. Sadece bırak da geberteyim seni! O burada değilse köyü koruyabilecek tek kişi benim.